Herkese merhabalar. Çok güzel bir turnuva oynanıyor ülkemizde. Türkiye Büyük Millet Meclisi Kupası altmış dakika otuz saniye arttırmalı hızlı satranç şeklinde oynanmakta. on iki oyuncu katıldı. Erkeklerden veya genelden diyelim en kuvvetli altı oyuncu ve kadınlardan en kuvvetli altı oyuncunun katıldığı bu turnuvada tecrübeli oyuncularla arkadan gelen genç oyuncuların müthiş karşılaşmasını, kapışmasını görüyoruz ve her turda çok güzel oyunlar oynanıyor. Aradığımız kan bu turnuvada bulundu diyebiliriz. Heyecan bu turnuvada bulundu diyebiliriz ve bu turnuvadan güzel bir oyun göstermek istiyorum. Bu arada turnuvaya katılım yüksek. Birincilik ödülü otuz bin lira, ikincilik ödülü yirmi bin lira aşağıya doğru bu şekilde ilerliyor. Kimler var? Büyük Usta Mustafa Yılmaz var, Kıvanç Haznedaroğlu var, Vahap Şanal var e, ve arkadan gelen genç oyuncular var. E, turnuvanın özelliği iki grup halinde oynanması, bu e, Grand Prix gibi. altı oyuncu bir grupta, altı oyuncu diğer grupta, ilk ikiye kalanlar aralarında yarı final ve final maçı yapacak. Şimdi hadi gelin bu heyecanlı turnuvadan çok ilginç bir oyuna bakalım. Kıvanç Haznedaroğlu turnuvanın en kıdemli oyuncusu ama buna rağmen çok güzel oyunlar sergiliyor. Beyazlarla oynamakta kendisi. Karşısında da Cem Kaan Gökerkan var. Bakalım neler olacak. Kıvanç Haznedaroğlu her zaman olduğu gibi E dörtte başlıyor. C beş Sicilya savunması. At C üç. Bu kapalı Sicilyasına e, girileceğinin göstergesi gibi. Ama D altıdan sonra bir anda Kıvanç Haznedaroğlu D dört sürüp açık Sicilya'ya giriyor. Nasıl mı? C D dört, vezir D dörtten sonra şimdi vezir D dörtte saldırıya açık gibi at C altı ile vezir tehdit edebilir siyahlar. Bu varyantı Carlsen moda etmişti. Genelde tabii e, at F üç yapıp D dörtten sonra atla almak en çok oynananı ama e, vezirin merkezi konumunda oldukça etkili olabilir. Şimdi vezirin konumunu bozmamak için Kıvanç Haznedaroğlu fil B beş geliyor, fil D yediye filinden vazgeçiyor gönüllü olarak, şaşırtıcı değil. Fil C altı, fil C altı. Ve şimdi burada B üç yapıyor. Elimdeki e, çok da güncel olmayan veri tabanına baktığımda bu B üç hamlesi üst düzeyde oynanmamış. Acaba Kıvanç Haznedaroğlu varyantı mı karıştırdı? Çünkü hemen şöyle söyleyeyim. Carlsen'in şöyle oyunları var. At F altıdan sonra bu durumda B üç gibi bir hamle var ama bu konumda at C altı, fil B beş, fil D yedi, fil C altı, fil C altıdan sonra B üç hamlesi yok. Oyunda da biraz sıkıntılar yaşanacak. Bakalım neler olacak. Şimdi siyahlar at F altı ile gelişiyor. Fil B iki, uzun G altı sonrasında uzun rok beklenen hamle ve şimdi burada siyahlarla Cem Kaan Gökerkan fil G yedi yaptı. F üç, beyazların planı elbette hem E dört piyon tuttu hem de G dört, H dört, H beş ile Yugoslav veya İngiliz olarak adlandırılan atağı gerçekleştirmek. Ama kısa roktan sonra şöyle bir problem var.
Fil artık tutulu olduğu için at alır E dört ile vezire saldırma fikri var. Dolayısıyla Haznedaroğlu vezirle vakit kaybetmek zorunda, vezir E üç oynuyor. Vezir C yedi, e, tipik bir durum. Ters kanatlara rok atılmış. Siyahlar vezir kanadından, beyazlar şah kanadından gelmek istiyor. Burada mesele kimin daha hızlı olduğu. Haznedaroğlu at G E iki yapınca şimdi siyahlar vakit kaybetmeden B beş sürüyor. İlk kurşunu siyahlar atıyor diyebiliriz. Şah B bir bir güvenlik hamlesi. B dört ve şimdi at D beşe gidiyor. Nereye gitsin ki? E, A dörde gitmesi tabii ki en azından fil alır A dört, B alır A dörtten sonra vezir kanının iyice zayıflaması anlamına gelirdi. At D beş gelince fil alır D beş, E D beş sonrasında kale F C sekiz ile şimdi vezir alır C iki ile oyunu kazanmak istiyor siyahlar. Şimdi beyazlar ne yapacak? Çeşitli hamleleri var. Mesela kale D iki ile tutarsa at alır D beş saptırma hamlesi var. Kale D beşten sonra vezir C iki, vezir B iki mat var. E şimdi sıkıntı oldu. Normalde burada kale C bir yapmak isteriz ama doğrudan D beş piyonu boşta. Aynı şekilde vezir D iki yaparsak burada da at alır D beş saptırma hamlesi yine geliyor. İşte açılışın iyi gitmediğinin e, göstergesi bu varyantlar ve istenmeyen bir şey. Beyazlar zayıf olduğu kanatta bir sürüş daha yapmak zorunda kalıyor. Aklınızda olsun. Saldırı yediğiniz kanatta mümkün olduğunca az piyon sürüşü yapmak isteriz. Çünkü her sürüş burada geçerken aldı B alır C üç. Konumun rakibin lehine daha da açılması anlamına geliyor. B alır C üçten sonra beyazlar ne yapsın? Haznedaroğlu vezir değişmek istiyor. Elbette rakibin değişmeyeceğini biliyor. Vezir C üçten sonra vezir B yedi geliyor ama en azından veziri, vezirle bir tempo kazandım diyor. O da vezir D üçe dönüyor. Şimdi konumu değerlendirdiğimiz zaman beyazların hiçbir şekilde şah kanadından atağı yok ve siyahların ise buna karşılık iki tane açık hattı var. Bir yarı açık hat olmak üzere ve A piyonu da hızla ilerleyip bir hattın daha açılmasına yardımcı olabilir. Siyah şah çok güvendeyken beyaz şah tehlikede, konum değerlendirmesinin birinci kriteri. Ve siyahlar vakit kaybetmeden A beş sürüyor. E, A dört sürüşü gelecek burada. At C üç oynamış Haznedaroğlu. A dördü şimdilik tuttu ama siyahlar kararlı. At D yedi. İşler hep ters gidiyor gibi. Bu hamlede tempo ile gelecek ve A dört sürüşünü destekleyecek. At A dört yapıyor. At, at C beş, at C beş, kale C beş, fil alır G yedi, şah alır G yedi.
İşin doğrusu bu sadeleştirmeler beyazlar için hayatı hiç de kolaylaştırmıyor ama beyazların daha iyi seçeneği de yoktu. Şimdi kale H E bir yapmış, kalesini oyuna sokuyor ama siyahların atağı iyice kuvvetlendi A dört ile. Kale E üç, A alır B üç, vezir D dört, şah, şah G sekiz, kale alır B üç. Şimdilik beyazlar konumu tutuyor gibi ama biraz tecrübeli bir oyuncu bu durumun beyazlar için çok kötü olduğunu bilir. Şu anda zaten vezir A yedi ile hemen mat istedi. Kale D iki ile beyazlar savunuyor. Kale A C sekiz, vezir E üç. Artık savunma çok sıkıntılı. Ee, birinci yatayı tutsanız ikinci yatay dert. Ee, iki kale vezir saldırıyor. Üstelik zaman da kısıtlı. altmış dakika otuz saniye arttırmalı olunca zamanın kısıtlı olmasına anlamına, anlamına geliyor. Bu da karşılıklı taktik hamlelere fırsat veriyor elbette. Vezir E üç oynamış, kale C bir, şah B iki ile beyazlar savunmayı ikinci yatayda kuracağını düşünüyor. Vezir C yedi. Ah, şu Sicilya savunmasının C hattı değil mi? Sicilya savunması özellikle bu C hattı için oynanıyor ve siyahlar da e, bundan fazlasıyla faydalanıyor şu anda. Vezir D üç ile C iki karesini tutmuş. Vezir C beş. Evet, siyahlar ağlarını örüyor. Şahın buradan da kaçışını engelliyor. E, beyazlar ne yapacak? Burada kale E iki yapıyor. Neden? Çok da hamle yok ama en azından gözünü buraya dik desem bu kale de yerinden kıpırdayamaz ki, çaresizlik diyebiliriz. İşte bu anda siyahlar mükemmel bir hamle yapıyor ve mat ediyor. Evet, yanlış duymadınız. Beyaz şahın etrafında iki kale vezir var ama Cem Kaan Gökerkan problematik bir matı bulmayı başarıyor. İsterseniz durdurup düşünün. Evet, gösteriyorum. Hamle çok güzel gerçekten. Kale B bir ünlem. Kısıtlı zamanda bu hamleyi bulmak hiç kolay değil. Sıradan bir hamle düşünebilirdi ama e, Gökerkan e, keskin hesabıyla bu hamleyi kaçırmıyor. Kale B bir. Şimdi iki türlü alınabiliyor kale. Çok güzel gerçekten. Şah alır B bir yaparsa vezir C bir. Bunu hemen gördünüz. Ama vezir alır B bir yaparsa ne var? Buna da hamle vezir D dört. Şah burada Haznedaroğlu terk etti. Çünkü mata çare yok. Evet, kale C üç yaparsa vezir alır C üç mat var. Doğrudan ve e, şahı A üçe kaçarsa o zaman da kale A sekizde yine mat geliyor. Evet, siyahların oynadığı güzel bir oyun. E, sonraki turlardan da e, oyunlar paylaşmaya devam edeceğiz. Herkese sevgiler, saygılar. Kanalı takip ederseniz sevinirim. Beğeninizi esirgemezseniz de çok mutlu olurum. Herkese sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.